Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, P E S oynayacağız. Ee, şöyle hemen başlayalım. Ee, bir dakika. E, P E S oynuyoruz arkadaşlar. Maçımız başlasın. Ee, bir dakika. Şu ilk kez ödülünü ikiye katladım oynayalım. Aynen, bunu da oynayalım. Bunda rastgele bir rakip veriyor. Dur. üç gol at. Bu ne la? Profesyonel. Oha la, ben bunda bir dakika. Tam profesyoneli yen yenebilirim ama üç gol atamam onda. Dur şuna girelim. iki gol atın diyor. Buna da bir veriyor aga bu ne? E neyse biz normal bildiğimize girelim. Ee, bu ne? Bir efsane oyuncu alın diyor. iki gol at. Bu ne peki? Oha, süper yıldız asla yenemem, dur. Geç. Biz bildiğimize girelim en iyisi arkadaşlar. Hmm, şöyle. Evet, bir dakika. Bekleyin arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik ve adamın e, takımına baktığımda ona da Immobile var. Bakın bu güçsüz Immobile, bu değişik bir Immobile. Ama aynısının güçsüzü yani. Onda da o varmış yani. Güzel. Donnarumma var burada. E, kalede yani Donnarumma. Evet, güzel bir takım. Neyse biz hemen maçımıza başlayalım. Şöyle. Onda da Immobile vardı ya. Bakalım <laughs> hangi Immobile? Benimki doksan yedi, on iki seksen altı arkadaşlar. Aslında benimki de bana geldiğinde doksan üçtü ama yükseltince doksan yedi oldu. Şu an Haaland çıksa ben çok sevinirim de. Neyse. Evet, bizden top başladı. Rummenigge attı pasını Patrick Vieira. Vieira, Vieira topu döndürdü, çevirdi rakiplerine attı. Rummenigge, Rummenigge ilk dakikadan gol mü geliyor? Rummenigge. Nokta. Rummenigge abi. Nokta yani. Bitti. <clears throat> Bakın Rummenigge. Şu an orta seviyede oynarım. Orta seviyenin ilk defa bu kadar hızlı golünü attım. Yani aslında kolay gol atmak ama ilk defa hızlı yani. Bu sefer oynayabildiğimin en iyisini oynamaya çalışacağım. Oha! Oha! Immobile. Buradan bir şut. Eee Immobile! Immobile! Yes. Oğlum ne oldu lan? Ben iyi oynayınca sen oynuyorum arkadaşlar. Durun şimdi. Neyse. Şöyle bu arada mobizen döndüm, görüyorsunuz zaten. Ee, oha. Onu da alsaydım gerçekten oha diyecektim. Bonucci attı. Spinazzola ne lan bu? Evet, Messi'ye gol attırmak istiyorduk. Oy, adamlardan top alınmıyor ha yalnız. Yani biraz aldığımızda atabiliyoruz sadece ama alamazsak biteriz. Hep paslı oynuyorlar çünkü. Evet, Messi. Messi. Oy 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 oy. Messi. Messi bu adam neyin nesi? Messi. Bu adam neyin nesi?
Messi be. doksan dokuz Messi atıyor golünü, buradan da öpücükler yolluyor herkese. Evet. <laughs> Allah'ım ya, aynı tavşan gibi tipi var. Neyse. <laughs> Bir de takmış böyle <laughs> turuncu kramponlara gidiyor Allah'ım ya. Neyse olsun, biz boş verelim bunları. Bastoni. Bastonları severiz. Evet, verme. Neyse. Spinazzola. Ya ben buna İspanya desem yeter ya. Oyun niye kastı? Mobizen'den dolayı. Normalde hiç kasmaz biliyorsunuz. Evet, Rummenigge. Rummenigge bıraktı. Stones. Stones. Bu arada arkadaşlar, yani ben beş Ocak'ta iki PES iki bin yirmi iki çıkacak dedim de belli değil yani, bilmiyorum. Zaten beş Ocak şu an görüyorsunuz. Ama çıkmayacak, çıkmadı galiba. Yani çıkmayacakmış demek ki. Ama bilmiyorum yani ne zaman çıkar ama yakın bir zamana çıkacağı, çıkacağını düşünüyorum ben açıkçası. <clears throat> Yani ne zaman çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. Hala şeydeyiz yani. Yani PES iki bin yirmi bir yani. Arkadaşlar bu arada yorumlara şey yazmayı unutmayın. Mesela PES iki bin yirmi iki çıkınca o oyuna girince hesabımız gidecek mi? Ona yazmayı unutmayın. Eğer hesabımız giderse Konami'ye bağlanıp tekrar hesabımızı geri alabilir miyiz? Onu da yazmayı unutmayın. Ee, ben Konami'ye bağlandım. Eğer Konami'ye bağlanıp böyle tekrar hesap geri alınıyorsa güzel bir şey. Ama bilmiyorum işte tekrar öyle yani hesap geliyor mu yani? Yoksa hesap sıfırdan başlıyor. Sıfırdan başlıyorsa kötü bir şey. Bu arada beş sıfır oldu. <clears throat> Yani o yüzden. Oynayabildiğim en iyisini oynayacağım dedim ben. Onu ben dedim. Oynayabileceğimin en iyisini oynayacağım dedim. Rummenigge buradan dener, gol olmaz, dışarı gider. Uy. Lan o gol olsa var ya bir an Jovetic'i alacaktım. Jovetic oradan gol atmıştı çünkü. <clears throat> O gol oluyormuş bir de var ya. Arkadaşlar biraz kısık sesle şey yapmak zorundayım. Burada Donnarumma keşke çıksa. Hiçbir şey olmaz aslında. Neyse. Patrick alamadı topu. Stone. Faul yapmadım oğlum. Evet, çok da bağırmak istemiyorum. Spinazzola vuracağım mı topu la? Ayaklarına. Neyse. Ee, şuraya dalan şu şuttan atmak istiyorum ya. Şöyle şu. Lan. Aşırtmalı şutmuş adı. Bakın bakın bana ödül verdi çünkü. üç yüz elli G P'den ne olur ya? bin G P var bari oyun. Ne yapayım ben üç yüz elli ya? yirmi beş bine zaten bir tane kutu açabiliyoruz. Yani daha ne işime yarayacak?
Allah'ım ya. Donnarumma bıraktı topu. Lorenzo o da bıraktı. Chiesa. Roberto. Koş Roberto'cum koş. Roberto Carlos frikiklerin uzmanı Beckham'dan sonra, evet. Ne diyorum lan ben? Evet. Uy Roberto'cum ne yapıyorsun be? Roberto'ya gol attırmak istiyordu herkes. Evet gol şey. Evet Rummenigge. İkinci frikik uzmanı David Beckham'dan sonra Roberto Carlos, evet. Gerçi ikisi de iyi frikik kullanıyordu ama ben Beckham'ı daha çok seviyorum yani. Keşke Beckham çıksa bu arada ya. Çıksa var ya ne güzel olur ama frikiklerim üf şahane var ya. Roberto'cuk dermişim. Neyse. <sighs> Roberto'nun arkadaşlar frikik gücü doksan üçte herhalde, şeyin Beckham'ın doksan dokuz mu ne öyle bir şey. Bir de Messi'nin doksan yedi yani. Immobile. Immobile. Oha. Harbi oha, bu ne oğlum? Harbi bu ne la? Tövbe. Neyse. Neyse her şeyde şimdi şey yapmayalım. Şey yaptığımız için şey oluyor zaten. Yani o yüzden de şey yapmayalım aynen. Evet ne diyorum ben hiçbir şey anlamadım. Çok bağırarak konuşmayacağım bu arada. Sesim biraz kısık biliyorsunuz zaten. Yani Hello Neighbor videomda da söylemiştim. Vieira. Bıraktı. Immobile o da bıraktı. Rummenigge. Rummenigge. Ben niye pas attım ki? Nereye atıyorsun oğlum? Neyse. Şimdi bir dakika. Ee, kim bu? Rummenigge. Aldın o topu derken. Evet. Smalling. Aldı topu attı. Patrick Vieira, Patrick Vieira attı. Iniesta. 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 Top dışarıda. Tıt tırıt tıt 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 tırıt tıt. Bugün okulda çok bağırdım. O yüzden sesim biraz şey oldu. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar ne diyordum ben ya? Bugün okulda çok bağırdım. Sesim biraz şey oldu. Evet. <laughs> Ya bu Immobile bayağı güçsüz ya. Bana Allah'tan güçsüz çıktı. O toplan çok şey yani. Evet. Ee, gol atmak birazcık şey. Bu arada ben yönlendiriyorum arkadaşlar bunu. Şu an böyle dön döndürüyorum ben bunu. Şöyle dönsün. Dur tam da dönmüyor. Heh. Bakın böyle biraz hareket ettiniz böyle ekranla. Böyle gol sevinci de değişik oluyor. Böyle mesela gol attığınızda direkt gol sevincine başmayın. Böyle ekranı hareket ettirin, oyuncu koşuyor. Yani oyuncu istediğiniz yere göndere yani yollayabiliyorsunuz. Oğlum bugün bana ne oldu lan böyle? Rumi.
He doğru, ben bugün sınav sevincinden doğru şey oldum. Rummenigge! Ya oğlum bir kere daha bunu atın ya. Jovetic daha uzandan attı. Utanın la biraz. Vallahi Jovetic bunlar senin yolundan gitmiyor ya. Ya Jovetic böyle mi öğretti, öğretti la size? Allah'ım ya. Jovetic gücü seksen yedi Allah'ım vallahi yüz gibi oynuyor ya. Neyse. Ee, şimdi. Şunu oğlum alayım ben şunu. Stevan Jovetic evet. Stevan, Stevan, Stevan yazıyordu onda. Neyse Patrick Vieira. Vieira keşke Gullit çıksaydı bunun yerine olsun. Vieira da güzel. Vieira lan koş. Vieira. V Y R D. Ay. Oh. Lan. Bir atın oğlum şöyle golü de. Jovetic'ten sonra tek Messi attı öyle bir golü de. İşte daha da atamıyorlar bunlar. Oğlum verin şu topu ya. Upamecano o da attı. Patrick Vieira o da bıraktı. Ciro. Ciro da bıraktı attı. Rummenigge. Aa! O ne? Lan bir gol atın artık lan. Me? Ya Messi'nin de kafası mı güzel ben anlamıyorum ya. Bu ne ya? Oğlum benimkiler sarhoş mu lan, atamadı lan. Lahan kimdi o? Rummenigge miydi o? Lahan atamadın lan. Tövbe estağfurullah. Lahan atamadı lan. La bağırmayayım da ne yapayım ya? Oğlum Messi bari sen ya. Stones'ter. Geçti tamam. <laughs> Ama atak, atak bittikten sonra kart verebilir bu arada. Ehem, evet. Messi o da bıraktı. Rummenigge, Rummenigge ne yaptın sen be? Kim bu yine? Ee... Evet, Immobile'cim koş dostum. Immobile, Immobile, Immobile attı Lionel. Ama yeter hakem. Bak hocam bak. Aynen offside, tamam özür dilerim. Bunun offside olduğunu gördüm. Normalde sinir oluyordum ama neyse. Lan faali mi verdin? Allah seni kart vermeden. Ya. Bakın dedim size atak bittikten sonra yapıyor. Ya pislik bu ya. La vallahi git Allah'ını ya pislik ya. Oyuncum cezalı değil değil mi? Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam bismillahirrahmanirrahim. Eyüzü billahi min. Bir dakika illah inşallah cezalı değildir. Eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad, ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Vallahi içime bir sindi değilmiş lan. Ay bu arada ücretsiz oyuncu verdi ama altın top yani. Ya sarı top yani daha doğrusu hiçbir işe yaramayacak. Evet kullanalım onu. Gold ball diyor gördüğünüz üzere. Ee, geçmeyeceğim ama kötü bir şey çıkacağı belli, onu biliyorsunuz. Burada hep kötü veriyor. Tabi siyah top hariç. Evet seksen seksen dört ve seksen arası bir oyuncu gelecek. Bakalım kim verecek. Evet şöyle dönüyor. Türkiye mi? Hakan Çalhanoğlu. Olsun Fenerbahçeli bu. Oha! Mesut Özil çıktı. Oha! Mesut Özil nasıl çıktı lan? <laughs> Ama keşke Hakan Çalhanoğlu çıksaydı ya. Onu ben satmıştım ya ama şey oldu. Olsun lan, Türk oyuncu çıkmasına sevindim ben valla. Oy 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 Mesut da var oğlum. Mesut Özil. Oo. Bir dakika, bu kaç seviye yükseliyor? Ben onu yükseltirim valla. Dur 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 dur. Takımam. Biraz fazla yükseliyorsa ben onu yükseltebilirim arkadaşlar. yirmi dokuz. Yani bilmiyorum ki. Neyse bunu sonra biz başka bir videoda ayarlarız arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.